Olarak görev almış, liderlik ve liderlerin geliştirilmesi konusunda Türkiye'nin birçok ilinde konuşmalar yapmış ve eğitimler düzenlemiştir. Yapmış olduğu 21. Yüzyılın Okulu ve Öğrenme başlıklı eğitimler serisiyle 30 binden fazla eğitimciye ulaşmıştır. Öğrenme yoldaşlığını kavramsallaştırmış ve kişisel ve mesleki gelişim alanında kullanılmaya başlanmasını sağlamıştır. Öğrenme yoldaşı kavramı bugün pek çok eğitimci tarafından kullanılmakta ve 21. yüzyılın birlikte öğrenme ve gelişme felsefesini yansıtan en önemli kavramsal yaklaşımlardan biri haline gelmiştir. Eylül 2013'ten itibaren Boğaziçi Üniversitesi Eğitim Fakültesi'nde yarı zamanlı öğretim görevlisi olarak ders vermektedir. Aynı dönemde Yenilikçi Öğrenme Merkezi'ni kurarak eğitim kurumları ve eğitimcilerle her alanda gelişim projeleri yapmaya devam etmektedir. Hizmet içi eğitim programları sunan Öğretmen Akademisi Vakfı'nın kurucusu, genel müdürü olarak görev yapmış olan Kayhan Karlı'ya panelimize katılımdan ötürü teşekkür ediyoruz ve hoş geldin diyoruz.